11 ayın sultanı gelince bereket dolar cihan. Vahyin serinliği kaplar yeryüzünü. İftar coşkusu yayılır sofralardan, teravihle şenlenir camiler. Bahar gelir ıssız yüreklere ve yeniden merhametin rengine boyanır dünya. İftarıyla, sahuruyla, teravihiyle, itikafıyla, hayır ve hasenatı bol bir Ramazan ayına daha bizleri kavuşturan Yüce Mevlamıza sonsuz şükürler olsun. Değerli TDV Medya izleyicileri, müminlere rauf ve rahim olan sevgili Peygamberimize salat ve selam göndererek programımıza başlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Bugün Ramazan ikliminde programımızın konuğu İstanbul İl Müftümüz ve Türkiye Diyanet Vakfı İstanbul Şube Başkanı Profesör Doktor Safi Arpaguş hocamız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz hocam.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bizler de hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, sahurlar, Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününe girdiğimiz şu günlerde milletimiz için, ülkemiz için, insanlık için hayırlar diliyorum.
Hocam bu dönemlerde Ramazan ikliminin içerisindeyken dini ve manevi hayatımız biraz daha tabii kıvam alıyor, biraz daha güçleniyor. Bazı duygularımız artıyor. Tabii Ramazan içerisinde bunları yaşıyoruz ama Ramazan'dan sonra bunları korumak ne kadar hani elde olabiliyor? Bunu konuşacağız. Benim ilk soracağım şey şu hocam. Ramazan'ın şu son günlerinde artık Kadir Gecesi'ni aradığımız günleri nasıl değerlendirmek, nasıl istifade etmek gerekiyor bu günlerde?
Ramazan-ı Şerif, sevgili Peygamberimizin ifadesiyle rahmet, mağfiret ve kurtuluş günleri olarak bizlere anlatılır. Dolayısıyla rahmet ve mağfiret günlerini geride bıraktığımız şu günlerde Ramazan-ı Şerif'in eski tabirle aşr-ı ahir derler son 10 gününde sevgili Peygamberimiz bizi daha bir yoğun hayata davet eder ve Kadir Gecesi'ni de son 10 gün içerisinde aramamızı ifade eder. Aslında son 10 günde yapılması gereken ya da geleneğimiz içerisinde yer tutmuş olan en önemli husus itikaf dediğimiz gündelik hayatın içerisinden daha yoğun bir ibadet hayatıyla birlikte biraz daha münzevi bir hayatla camilerimizdeki itikaf anlayışıdır. Bu tabii bizim geleneğimizde daha çok camilerde yapılır ama Herhangi bir mekan, evimizin bir odası da olabilir, iş yerimizde bir mekanda olabilir. Yani kendimizi gündelik hayatın keşmekeşinden sıyırıp alıp Ramazan-ı Şerif'te yoğunlaştığımız dini hayatın biraz daha teksif ederek, kendimizi vererek, manevi hayatın bizi getirdiği kıvamın o Kadir Gecesi'ni aradığımız son 10 günde daha yoğun bir şekilde kendimizi ibadete, taate ve kendi kendimizle kalarak biraz aslında yaşadığımız ömrün bugüne kadarki olan muhasebesini yaparak ya da her yıl bu ibadeti yapabiliyorsak son bir yılın muhasebesini yapmaya çalışarak kendimizi dinleyip Allah'ın huzurunda olduğu bilinci ile kendimizi tekrar bir çek etme imkanı bulacağımız güzel günler olarak değerlendirmemiz gerekir.
Evet.
Tabii bu noktada Ramazan-ı Şerif'in bize kattığı oruçlarımız, oruç ibadetimiz, daha yoğun özellikle geleneğimizdeki sadaka, fıtır sadakası ve zekat ibadetinin de Ramazan'da daha yoğun yapıldığını, verildiğini biliyoruz geleneğimizde. Bu daha yoğun yaşanan günlerin belki artık bayrama doğru, Kadir Gecesi'ne doğru, Kadir Gecesi'ni de burada arıyorsak, ıskalamamak adına daha titiz, daha hassas davranarak bir yaşantı içerisinde şöyle söylemem gerekir belki, sevgili Peygamberimiz bu Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününe aşırı ihtimam göstermiş ve buradaki kazanımların çok önemli olduğunu işaret etmiş bizlere. Dolayısıyla buradaki manevi kazancın, buradaki hususiyetlerin kaybedilmemesi, ıskalanmaması adına daha titiz bir şekilde, daha yoğun, daha kendimizi teksif etmiş şekilde bir dini yaşantıyı yakalamaya çalışırsak, ki bunun adı biraz itikaf ibadeti bizim geleneğimizde ve inşallah Kadir Gecesi'ni idrak edip, yakalayıp, hani Kadir Gecesi içerisinde 1000 aydan daha hayırlı olduğunu söyler Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'nin. Aslında 1000 aylık bir kazanç bir ömrün telafisi anlamına gelebilir. 1000 ay 83 yıl yapar aşağı yukarı. Bir insan ömrü de ortalama buna tekabül eder. Eğer gerçek anlamda yaşanan bir Kadir Gecesi ve özellikle Ramazan-ı Şerif'teki yoğun yaşanan bir dini hayatın Bize kazandıracağı şey belki de bir ömrün telafisini kısa bir süre içerisinde, bir gecede, bir Ramazan ayında yakalamamızı sağlayacaktır. Onun için dikkatli olmamız, daha titiz davranmamız, belki şu son 10 gününde Ramazan-ı Şerif'in inşallah büyük kazançlar elde edebileceğimiz bir dini yaşantının çarelerini aramamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Hocam ikinci sorumun da cevabını bir anlamda vermiş olduğunuz, malum son dönemde yaşadığımız ağır imtihanlar, büyük afetlerden sonra böyle bir iklimde girdik Ramazan-ı Şerif'e. Bu dönemde hani kendimizi yeniden bir şöyle muhasebe etmemiz, nerede hata yaptık diye bir sorarak belki yeniden kişiliğimizi, karakterimizi şekillendirecek şekilde bir imar ve inşa süreci birey olarak bunu nasıl yapabiliriz diye soracaktım. Bunu da aslında cevabını vermiş oldunuz. Bu noktada da şöyle bir soru sorayım muhterem hocam müsaadenizle. Kendimizi yeniden imar ve inşa ederken paylaşmanın iyileştirici gücü olan infaktan nasıl faydalanabiliriz?
Şimdi yaşadığımız afetler, yaşadığımız son günlerde yaşadığımız büyük felaketler bize şunu gösterdi ki varlıkta kendimiz dışında bize ait bir şey yok. Varlığıyla yokluğu arasında çok kısa sürelerde kazanmak ya da kaybetmek elimizde olmayan bir dünyada, fani bir dünyada yaşıyoruz. Bir varmış, bir yokmuş diye bize hani hikaye anlatırken ifade edilirdi. Ama hayatın gerçeği olduğunu biz bu bir varmış, bir yokmuşun büyük felaketler ve afetleri yaşadığımızda bizatihi yaşayarak öğreniyoruz. Dolayısıyla elimizde imkanlar varken elinde imkan olmayanlara yardımcı olarak biz bu zor günleri atlatmak konusunda ciddi kazanımlar elde edebiliriz. Çünkü bizim geleneğimizde verdiğimiz, tasadduk ettiğimiz, infak ettiğimiz bizimdir. Kendimize sakladığımız, geride kalan, aslında mirasçılara bırakılan ve çoğunda da bu bir kavgaya vesile olan bir maldır. Onun için elimizde imkan varken ve yarın bize ahiret azığı olacak şeyleri önceden ihtiyaç sahibi kardeşlerimize, felakete uğramış kardeşlerimize yardım konusunda kullanabilirsek ebedi kazanca dönüşecek bir sonuca varmış oluruz. Dolayısıyla Bu günlerde yapılacak şey, bu manevi atmosferde yapılan hayr-ı hasenat, infak, zekat, sadaka olarak verebileceğimiz her şeyin Cenab-ı Hak bu manevi iklimde, bu güzel günlerde misliyle 1'e 10, 1'e 100, 1'e 700'e kadar misliyle mukabele edeceğini ifade ediyor bize Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde, sevgili Peygamberimizin sözlerinde. Dolayısıyla yapmamız gereken elimizdeki imkanları imkanı olmayan kardeşlerimizin emrine vererek, onlara yardımcı olarak, onların zor zamanlarında, dar zamanlarında bu imkandan faydalanmalarını ve onların ihtiyaçlarını giderek bir nebzede olsun bu sıkıntılı günlerinde onlara derman olabilmeyi aslında bu güzel günleri kazanmak adına güzel bir vesile olarak kullanmalıyız diye düşünüyorum.
Bir fırsat değil mi hocam?
Zaten tabii ki bir fırsat ve bu güzel günlerde inşallah zaten halkımızın da kardeşlerimizin de bu konuda gayretlerini takdir etmemek mümkün değil.
Bir fırsat değil.
40-50 gün önce yaşadığımız afetten sonra ilk günden bugüne kadar o alanda gerek Diyanet İşleri Başkanlığımızın, gerek Türkiye Diyanet Vakfımızın mensubiyeti bu camiaya olan her ferdin gece gündüz gayret ve çabalarıyla o alanda ihtiyacı olan kardeşlerimize yetişmesi noktasında madden manen yaptığı hizmetler her türlü takdirin üzerindedir. İnşallah buradan hem fert olarak bizler hem de kurumsal olarak Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Türkiye Diyanet Vakfımız bu yaraları sarmada kazançlı çıkacak. İnşallah bu kardeşlerimizi de sahili selamete çıkarma noktasında elimizden gelen her türlü gayreti göstermeye çalışacağız.
İnşallah. Hocam son olarak şöyle unutamadığınız bir hatıra, Ramazan hatırası, çocukluktan olabilir, aile, okul yılları olabilir. Varsa şöyle kısa bir hatıra paylaşabilirseniz çok seviniriz.
Ramazan'la ilgili belki çok hatıramız var ama son dönemde yaşadığım ve beni etkileyen bir hatırayı paylaşmak isterim.
Buyurun.
İstanbul Müftüsü olarak göreve başladıktan sonra geçtiğimiz yıl Ramazan ayında Balkanlardaki, gönül dünyamızdaki kardeşlerimize iftar vermek üzere İstanbul Müftülüğü'nden müftü yardımcılarımızla birlikte Balkanlarda birkaç merkezde, Filibe'de, Prizren'de, Priştina'da, Mitrovica'da, Kosova'da ve Bulgaristan'da birkaç merkezde iftar sofrası açalım ve kardeşlerimizle buluşalım. Oradaki yetim çocuklarımıza, yavrularımıza biraz destek olmak amacıyla gitmiştik. Çok güzel iftar sofralarında tertip edildi, iftar sofraları tertip edildi tarafımızdan ve oradaki kaynaşma, kardeşlik bizleri son derece mutlu etti. Oradaki yetim yavrularımıza elimizdeki imkanlar neticesinde destekler vermeye, hediyeler götürmeye çalıştık. Bunlardan Kosova Prizren'deki iftar yaklaşık 1000 kişilik bir iftarımızdı. Oradaki bizim Türk gücü askerlerimiz de, barış gücü askerlerimiz de katıldılar. Halkın teveccühü, İstanbul'dan, İstanbul Müftülüğü'nden gelmiş bir grubun burada iftar düzenlemesi çok büyük rağbet gördü. Bu kardeşlik ve güzellik beni etkilemişti ama orada yaşları en fazla 8-10 yaşında olan bir grup küçük çocuk ilahiler okuyorlardı iftar sofraları öncesinde. Ve Türkçe olarak okudukları bir metnin ortasında bu coğrafyada İslam bize emanet, bizler de sizlere emanetiz dediler. O duygu patlaması, o sofra içerisinde, o sofra başında bu yavruların, küçücük yavruların, yani o coğrafyada İslamiyet'i kendilerine emanet olarak görmeleri ve kendilerini de ana vatana, bu topraklara emanet etmeleri, sorumluluğumuzun ne kadar ağır, yükümüzün ne kadar ağır olduğunu ve bu konuda gece gündüz çalışmamız, gayret etmemiz gerektiğini o bilinci bize gösterdi. Ve gözyaşlarıyla o çocukların hepsini kalkıp öperek, tebrik ederek orada o kardeşliği gördüm. Halkta da bir Osmanlı şehrinde, daha sonra orada teravihler kıldık. İstanbul usulüyle, Enderun usulüyle. Camilerin dolduğunu, taştığını gördük. Gönül coğrafyamız dediğimiz o coğrafyanın hakikaten gönülden bağlı olduğunu ve bizlerden ciddi manada yardım ve destek beklediğini gördük. Ama belki spot cümleyi tekrar ederek bitireyim. Bu topraklarda İslamiyet bize, bizler de size emanetiz dediler. Cenab-ı Hak bu emanetlere sahip olmayı bizlere, kurumumuza, Diyanet İşleri Başkanlığımıza ve Türkiye Diyanet Vakfı'na inşallah bu vazifeyi hakkıyla ifa etmeyi nasip eyler. Bu bilinç içerisinde hizmet edersek inşallah bu kardeşlik, bu coğrafyaya hizmet noktasında bize kazandıracağı kazanımlar her zaman için milletimizin âli cenaplığını, büyüklüğünü ve sadece Ramazan aylarında değil, bütün bir senenin tamamında bu kardeşliği, bu dostluğu, bu birlikteliği sağlayacaktır inşallah.
İnşallah. Bu vesileyle Balkan coğrafyasında oradan bizi izleyen de ciddi bir kitlemiz var. Çok çok selamlarımızı, sevgilerimizi gönderelim hocam. Bu emanetin, bu sorumluluğun bilincinde olmayı Yüce Mevla'dan niyaz edelim. Çok teşekkür ediyoruz. Hocam iyi ki varsınız yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Bu fırsatı verdiğiniz için, dostlarımızla bizi buluşturduğunuz için, dünyanın her neresinde olursa olsun bu dini mübin İslam'ın sancısını yüreğinde taşıyan, imanını taşıyan bütün kardeşlerimizin bu mübarek günlerini tebrik ediyor, Ramazan-ı Şeriflerini. Bayrama huzur, mutluluk ve emniyet içerisinde kavuşmalarını diliyorum. Ben de hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Değerli TDV Medya izleyicileri, bugün konuğumuz İstanbul İl Müftümüz Profesör Doktor Safi Arpaguş hocamızdı. Kendilerine teşekkürlerimizi arz ediyoruz ve huzurlarınızdan ayrılıyoruz. Allah'a emanet olunuz.